Yusuf Demir ve Berkan Kutlu, Galatasaray'ın gelecek planlamasında yer almıyor. Devre arasında iki futbolcuya talip çıkarsa yönetim tarafından gereken bütün kolaylık gösterilecek. Her iki ismin de kontratı iki bin yirmi altı yazında bitiyor. Yani bu sezonun ardından boşa çıkacaklar. Aslında ikisi de yabancı, Avusturya doğumlu Yusuf Demir, yabancı kontenjanında bulunuyor. Pek bilinmese de Berkan Kutlu'nun da özel bir durumu var. yirmi yedi yaşındaki futbolcu Süper Lig'de yerli, Avrupa'da ise yabancı kontenjanında sayılıyor. İsviçre doğumlu olan Berkan, altyapı eğitimini de bu ülkede aldı. Büyük hayal kırıklığı. Galatasaray, iki bin yirmi iki yılında Rapid Wien altı milyon euro ödeyerek Yusuf Demir'i kadrosuna katmıştı. Bir dönem Barcelona forması da giyen genç futbolcudan beklentiler büyüktü. Ancak hiçbir zaman istenen patlamayı yapamadı. Şu anda Gençler Birliği ve Göztepe gibi kulüpler onunla ilgileniyor. Berkan'ın planının ise yurt dışına çıkmak olduğu öğrenildi.